Size nasıl Roblox nasıl yüklenir onu göstereceğim.
Kadar.
Hemen şey buraya giriyorsunuz, tamam mı? Google'a giriyorsunuz. Sonra buradan Roblox
Çünkü geç sabah ol. Geç
Roblox
sabah geç ol.
para hilesi
Ol. Sen bak. Tamam Batu.
yazıyorsunuz. Ve hemen buradaki en üstteki şeye giriyorsunuz.
Bana bu konu.
Buradan hemen giriyor ve ücretsiz yazıyor arkadaşlar. Bu gerçek. Ben kendime de buradan indirdim. Buradan giriyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tane İngilizce yaş falan filan diyor. Bu şeyler işte arkadaşlar. Şimdi direkt indireceğiz buradan. Roblox ücretsiz indirme diyor. İndirmeye tıklayınca indirecek.
Abu.
Bakın tıkladım, indiriyor.
Abu.
Tamam mı? Ben de zaten Roblox in, in, inik olduğu için bana indirilmiyor.
Abu.
Ama böyle bir şey yapıyor. Heh, indiriliyor arkadaşlar. İzin ver deyince indiriliyor. İzin verin, verin zaten bir şey olmaz.
Evet. Arkadaş. Arkadaş.
Virüs falan yüklenmez. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hadi. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. He. O kadar size gösterdim yani. Bir kanalını, bir abonenizi alırım.